Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün neredeyiz? Bugün Yozgat ilimiz Çayıralan ilçemizin Kaletepe'ne, Kaletepe köyüne gidiyorduk değil mi? Birden araba, acı bir araba fren yaptı. Bu arkadaş niye frene bastın emmi oğlum?
Evet. Abi geçenlerde Çokradan'la gelmişsiniz işte orada tanıtım yapmak için.
He.
Onlara ben bulunamadım sizin orada olduğunuz zamanda. Dedim ben de bir sizi görmüşken bir geleyim. Sizi bir göreyim.
Evet.
Aniden frene bastım orada. Dedim yakalayayım gitmeden.
Ya beni gördün yolda, dur dedin Davut abimle şöyle kısa bir selamlaşayım dedin değil mi abim?
Evet abi. Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Sen nerelisin? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Çokradanlıyım abi ben.
Çokradan mahallesindensin.
Evet abi.
Çayıralan'ın Çokradan mahallesinde. Ne iş yapıyorsun biraz sektöründen bahset.
Biz inşaat yapıyoruz abi. Anahtar teslimi.
He.
Çayırlan'da daire işi yapıyoruz. Erdal Cengiz'in şey katkılarıyla.
Hı.
Ondan sonra burada bir anahtar teslim işimiz vardı. Oradan malzemeler falan getirdim. Nakliye babam müteahhit Mahmut Taş.
He.
Çayırlan'da inşaat işi yapıyoruz işte abi.
Babana selamımı söyle o zaman da sizin şu inşaatların bir tanıtımını yapalım emmi oğlu yani.
Ben de koşturuyorum ya. Yapalım abi, hiç sıkıntı değil.
Değil mi?
Yapalım en kısa zamanda.
Evet, şöyle bir selam gönder Çayıralanlı gurbette yaşayan hemşerilerimize.
Buradan tüm sevenlerimize selam gönderiyoruz. Yozgat'ın değerini bilsinler. Yozgat'a katkıda bulunsunlar. Öyle parayı tek başına yemesinler. Vatandaşlar köylerine neyine katkı sağlasın. O şekilde geçinimizi sağlayalım abi.
Uzayan kol bizden olsun diyorsun yani.
Uzayan kol bizden yana. Aynen öyle. bir milyon Yozgatlı'ya da buradan selam.
Ha, Davut abimize de de sahip çıkın de Davut abime de.
Davut abinize de sahip çıkın.
Ha.
Fenomen olacağız hep birlikte.
Evet. Teşekkür ediyoruz abicim.
Show T V'de görüşürüz abi.
İnşallah abim yakında Beyaz Şov'a çıkacağım.
İnşallah. Beyaz Show'da ne de inşallah abi başarılarınızın devamını dileriz.
Beyaz abimden görüştük de T V sekizde başlayacakmış. İlk programa çağıracak benim.
Evet abi ben de katkılarda bulunurum. Bir sıkıntı değil. Sonuna kadar sizlerleyiz.
Sağ ol. Teşekkür ederim abim.
Milli gururumuzsunuz.
Sana iyi yolculuklar diliyoruz abim.
Yolunuz açık olsun abi. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Evet sevgili izleyicilerimiz, e, misafirimizi gönderiyoruz. Kendisi Çokradan mahallesinden yine. Bugün neredeyiz? Şöyle tabelanın dibine doğru, Şoyanlı'ya doğru git. Kameracı, Şoyanlı'ya doğru. Evet, Kaletepe Köyü, Kesiriç Köyü. Evet, yani eski ismi Kesiriç'miş. Ee, yeni ismi de Kaletepe Köyü'ndeymiş. Bugün Kaletepe Köyü'nden, Çayıralan ilçemizin Kaletepe Köyü'nden ekranlarımıza görsel görüntüler ve kısa röportajlar getireceğiz. Şimdi Kaletepe'ye doğru gidiyoruz. Çayıralan ilçesi Kaletepe Köyü'ne hoş geldiniz. Şimdi Kaletepe Köyü'ne gidiyoruz.
Aslan kebabı, alışveriş kebabı, hastane kebabı.
Niye böyle dargın dargın bakarsın, dargın bakarsın? Niye böyle dargın dargın bakarsın, dargın bakarsın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum.
Olurum. Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Sen birin bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bulurum. Sen birin bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bulurum. Bu gönül bir güzel bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Güzeller güzeli bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın?